Herkese merhaba Chuu ailesi. Bu videoda Pretty Savage M V gelmesi hakkında konuşacağız. Fakat videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olarak ailemize katılmayı ve hala videoma like atmadıysanız like tuşuna basmayı unutmayın. Öyleyse uzatmadan konuya geçelim. Jisoo bugün sabah çok erken bir saatte Instagram'a bir fotoğraf attı. Bu fotoğrafta You know yazmış, biliyorsunuz ki You know Pretty Savage'de bir sözdü. Bu kısa bir spoiler olabilir. Sonra Jisoo yine bir resim atmış ve bu resimde ise Pretty Savage yazmış. Sonra tekrardan bir video atmış fakat hayranlar bu videoyu marka çekimi zannetmişler ama bence bu M V çekimi olacak. Gelin o videoya bakalım. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kendi fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum, görüşmek üzere.